Merhabalar domatesler. Bugün sizlerle birlikte YouTube Life adlı oyuna devam ediyoruz arkadaşlar. Bayağı bir gelişmeler oldu. Yani abonemden, paramdan göreceğiniz üzere bayağı şeyler yaptım. Hatta evlerde ilk başta şuradaki evi alıp 5 milyonluk evi alıp daha sonra 1 milyonluk, artık hangi ne nasıl okunuyor bilmiyorum ama bayağı pahalı bir evi daha aldım. Bundan sonrası yat oluyor. Şurada gördüğünüz üzere. Onun için de 1 trilyon paraya ihtiyacımız var. Ben size gelişmelerimi göstermek istiyorum. Hemen evimize girelim. Yani şunlar çok güzel arkadaşlar. Bayağı ödül verdi oyun gördüğünüz üzere. Şunlar da en yenileri. Bunlar en güzelleri. O yüzden arkaya koydum. Kameranın arkasına. Daha sonra böyle bilgisayarlar aldım arkadaşlar. Bence çok tatlı oldu. Yani bayağı bir para verdim. Çok tatlış bir şey oldu. Yani arka plan falan çok tatlı oluyor. Ve The Murderer 2 adlı bir oyun popülermiş. Hemen başlayalım bunu yapmaya. Bir de ben bunda hep böyle klavyemdeki harflere basıyordum. Bu harfleri de bassak oluyormuş direkt. Ay çok kötü yaptım. Ben bunu iki kez %100 yapmıştım arkadaşlar. Şok oldum açıkçası. Çok da bir şey değiştirmiyor ama onu da söyleyeyim. Yani video kayıt yine 90'larda oluyor en fazla. 98 falan oluyor ama. Diğerleri daha kötü değilse. Şöyle enerjilerimizi fullleyelim. Bir de arkadaşlar ben uzun süredir video atamamıştım. Yani o yüzden zaten bu videoyla geri dönmek istedim. Video atamamamın nedeni de tatile gitmiş olmamdı. Ama şimdi geri geldim. Okuldan önce bir video atayım dedim. Şimdi şurada da elmasla bir tane kutu alalım. Tahta sandığımızı açalım. Ya bana bu çok çıkıyor arkadaşlar ya, bıktım. Cidden bıktım. Bu arada arkadaşlar şurada söylediğim üzere abonelerimizle açılacak telefonlar var. Ben şu anda şu 10 milyonluk şeydeyim. Şöyle bir telefon. Niyeyse ben beğenmedim bu telefonu. Telefon mu <laughs> değil mi belli değil çünkü. Hemen şöyle bir kayıt yapalım.
La la la. Arkadaşlar bir de size bir şey söyleyeceğim. Yorumlar açık olmuyor genellikle. Niye olmuyor bilmiyorum. Yani keşke açık olsaydı. Açmayı da <laughs> bilmiyorum şu anda nasıl oluyor. Bazen oluyor, bazen olmuyor desem daha iyi olur. Yani ama şöyle bir şey isteyeceğim sizden. Eğer yorumlar açık olursa. Ya eğer görmüşseniz internette böyle şey yazıyor. Nasıl desem. İyi ki varsın diyerek böyle alta değişik bir şekil oluşturuyorlar. Bayıldım. Onun kısasını yapabilir misiniz diyecektim. Arkadaşlar yapabilirseniz yani o eğer yorumlar açık olursa onu bir araştırıp koyarsanız çok sevinirim. Bir de yeni bir güncelleme gelmiş, hiç bakmadım. Şöyle Studios diye. Stüdyolar yani. Çok merak ediyorum. Ben buraya niye giremiyorum? Etkileşime gir diyor. Bir tane kanalım var diyor. İhtiyacınız olan yeni bir kanal başlatmak için Bismillahirrahmanirrahim bu giderse arkadaşlar bence biz yat falan alalım. Nasıl desem. Şunu alalım. Yani oyunun bir tadını bırakalım. Ondan sonra ona geçelim diyorum ben. Yani ne olur ne olmaz ondan sonra geri dönemeyiz hesaba falan. Şimdi hemen devam edelim arkadaşlar. Suda biraz şey bulmak istiyorum. Atlayalım. Bir saniye. Ben suyun altında çekim yaparsam nasıl olur? Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Arkadaşlar bu arada şu gemi, yani yattaki şu işareti ben çok merak ettim. Bu ne? Bilen varsa yazabilir mi? Şimdi robot. Tam istediğim şey. Robot geldi. Hemen robotu öldürmeye gidelim. Öldürürsek güzel ödüller veriyor. Girelim, girelim, girelim. Bu arada ben bir tane taktik buldum. Telefonlarda var mı hiç bilmiyorum. Shift'e basılı tutunca daha hızlı koşuyor. Ve ben bu robot şeyinde onu kullanıyorum. Daha hızlı oluyor. Yani inşallah o stüdyolar kısmından kanal falan gitmiyordur. Zaten ben şu ilk başta oyuncu sıralamasında böyle channels yani kanallar şey görmüştüm. Hepimizde bir yazıyordu. Şu anda ne bilmiyorum. Yani bence oradan 2 falan yazıyor. Şimdi şöyle. Ya bu ne böyle ya? Bu daha mı çok hızlanmış, bana mı öyle geliyor? Hii, aha, hiç sevmediğim. Biz Zeynep'le bunu oynarken en son ölmüştük. Ya arkadaşlar öleceğim diye çok korkuyorum.
Hadi bak, bırak şu aleti. Bak çok zararlı bir alet o. Hii, ay değecek diye çok korktum. Bir de arkadaşlar son anda bir tane daha fırlatıyor. Kolunu indirdiğinde. Ona dikkatli olun. Evet. Kazandım. Tek ben yaptım yani. Yanında biri daha vardı ama öldü o. 50 mi? 50 elmas nedir ya? Daha güzel bir şey çıkamıyor mu? Parmağım kırıldı. Şu şekilde yani stüdyolara girerdim. Girmek isterdim. Ama olmuyor sanırım. Öf, yeri kanalı var. Çok iyi. Şimdi peki bir şey sorabilir miyim? Yeni bir kanal başlatmak için 10 milyon aboneye ihtiyacımız var ve benim 98 var. Ama ben bunu vermiş olacağım büyük bir ihtimalle. Yani ben öyle anladım. Şimdi hemen şuradan neleri gösterebilirim sizlere. Şu ne? Bedavaya bir hızlandırma al diyor. Bu ne? Sanırım yani bir tane ad yazmamız gerekiyor oraya bir uygulamadaki. Ona göre veriyormuş arkadaşlar. Bu neymiş? Bir şey değil. Bir de nasıl desem yeni şeyler çıktı arkadaşlar. Yeni böyle yani ama gitti. Böyle bir tane ek güncellemesi. Çünkü Easter oldu yabancılarda. Bu nedenle yumurta falan vardı ama ben o sırada çekememiştim. Evet, söylediğim gibi 1 milyon. Yat 1 trilyon. Başka yok mu? Ya başka niye yok ki? Neyse, sıkıntı yok bence. Sıkıntı değil yani. Yani başka göstereceğim bir şey yok sanırsam arkadaşlar. Evet, bir şey yok ama bir de bir şey daha göstermek istiyorum sizlere. Bir şey alabiliyorsak buradan da bir şey alalım. Monitör falan. 6 milyon lira verebilirim. Veriyorum. Aa, kıydım paraya. Evet, şimdi bakalım hemen. Çok merak ediyorum nasıl gözüküyor. Ya ben şu elimde kamerayı tutuyorum ama kayıt yapmıyorum. O da bir saçmalık. <laughs> Niye kayıt yapmıyorsam. Şimdi buraya girelim arkadaşlar. Canım odamıza. Hii, ay acayip büyük. Şimdi şuradan. Ya ben bunların ikisini de kullanmak isterdim şu ekranlarını yani. Sadece bir tanesini kullanabiliyoruz. Hemen. Bas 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 bas. Ya ben ilk bölümde acayip iğrenç oynamıştım arkadaşlar ya. Şimdi bayağı bir alıştım en azından. Bir de eğer kayıt sırasında fark ettiyseniz oyunda arkada böyle hani tabelalarda ben varım ya, o gözüküyor küçük bir yerden. Ama küçücük bir alan. 91 gayet iyi. Hemen şöyle birazcık yemek yiyelim.
93'e çıkardık. Biz yavaş yavaş videomuza gelelim. Videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.